Merhaba arkadaşlar, isimlere devam ediyoruz. El Musavvir isminin anlamı, özellikleri, zikir sayısı nedir buna bakacağız. Varlıkları çeşitli şekillerde yaratan, yarattığı her varlığa ayrı bir şekil ve özellik veren demektir. Evet. Yarattığı her şeye ayrı bir şekil, biçim ve hususiyet, yani özellik arkadaşlar, hususiyet veren demektir. Yeryüzünde bulunan milyarlarca insanın yani hayata bakışı olsun arkadaşlar, karakter özellikleri olsun, yüz siması olsun. Hani şey var, ne kadar doğru bilmiyorum, düşen her kar birbirinden benzersizdir diye. Yani birçok şeyde ayrılıyor arkadaşlar. Allah'ın yarattığı her şey yani güzeldir ve özeldir. İnsan çirkin olabilir ama Allah ona bir özellik vermiştir. Harika bir ses vermiştir, fotoğrafik hafıza vermiştir. Allah yarattıklarına sadece hayranlıkla bakarız. El Musavvir isminin zikri arkadaşlar üç yüz otuz altıdır. Ya bir de isminin anlamına ek olarak yani her varlığa en uygun şekli veren, en uygun özelliği veren, işte ördekler doğar doğmaz yüzüyor. Öyle değil mi? Ondan sonra arkadaşlar kuşlar kanatlı doğuyor. Ya da kediler tırmanabiliyor arkadaşlar. Refleksleri çok iyi. Zürafanın boyu uzun, gelecek tehlikeleri önceden görüp şey yapabiliyor arkadaşlar. Uzaktan görüp kaçabiliyor. Çita, çita harika bir hayvan. Karadaki en hızlı hayvan arkadaşlar. Patileri yol tutuşa uygun. Yani harika bir lastik görevi görüyor. Allah her şeyi yerinde ölçülü ve güzel bir şekilde yaratmış olandır. Arkadaşlar zikir sayısı üç yüz otuz altıdır. Ne için okunur? Arkadaşlar toplumda öne çıkmak için okunur arkadaşlar. Allah'tan yardım istemek için, hani Allah'tan yardım görmek için her bütün isim okunur ama yani insanlardan ayrılmak, olumlu anlamda ayrılmak, yani kötü anlamda ayrılmak değil, toplulukta öne çıkmak, ün bulmak için okunan isimlerden biridir. Efendim görüşürüz, hoşça kalın.